Adana'dan Dağlıoğlu'ndan herkese merhabalar. Yıllar önce, 3 yıl önce geldiğim bir yere geldim. Deniz Usta Sebzeli Döner'e geldim. Burada yıllar önce yediğim dönerin tadını hala unutamıyorum. Özellikle sosu efsaneydi. Hatta Jahrein'de Fatih abinin videosundan izleyip bayağı komik bir eleştiride bulunmuştu. Haydi içeri geçelim, güzel bir döner yiyelim. Evet, Ramazan Ustam'ın yanına geldik. Ramazan Ustam kolay gelsin.
Sağ olsun, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor işler?
Rabbime verdiğine binlerce şükür. Hamdolsun.
Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Abi hoş geldiniz.
Nasılsın? Nasıl gidiyor? Hoş bulduk. Dönerin az kalmış bu sefer.
Dönerimin sonuna geldik.
Geçen sefer geldiğimde tavana kadar gidiyordu.
Final. Aynen finala geldik.
Aynen. Saat artık 8'e yaklaştı.
Tabi.
Döner bitmek üzere ama güzelliği devam ediyor.
Aynen.
Sen göğüs ve but karışık yapıyorsun değil mi?
Sadece göğüs yapıyorum.
Sadece göğüs mü yapıyorsun?
Evet.
Sadece göğüs.
Göğüs yapıyorum ve kuyruk yağı.
Kuyruk yağı.
Tabi kuyruk yağı var içerisinde.
Aralara domates mi kapya biber mi onlar?
Kapya biber.
Kapya biber koymuşsun. Süper görünüyor gerçekten. Küçük olmasına rağmen gerçekten güzel görünüyor. Şimdi bugün ne yapacağız?
Ekmeğimizi yağlandıralım.
Tamam.
Bir servis yapalım sana abicim tabakta böyle.
Tamam.
İskender tarzı.
İskender tarzı ama senin yorumunla.
Tabi tabi benim dokunuşlarımla.
Kendi dokunuşlarınla. Ha, güzel güzel küçük küçük kare kare kesiyorsun onları.
Tabi.
Süper. Evet. Tabağımıza ekledik. Tabağımız da minnoş güzel bir tabak. Üzerine tavuklar geliyor. Oo, bol bol ekliyorsun.
Tabi.
Ne kadar şu an dönerin güncel fiyatı? Tavuk dürüm istersek.
Tavuk dürüm 22 milyon.
22 milyon. Şurada yazıyor ama ben bir inanamadım.
Tabi şurada yazıyor.
Güncel mi fiyat?
Tabi. Güncel fiyat.
Güncel.
Bu şekildeki servis tabağımızda.
26 Ocak 2023 güncel fiyatı, doğru mu?
Doğrudur.
Doğrudur, tamam. Şimdi bu servisimizi yaptık. Başka bunun sosu şeyi yok mu?
Tabi sosu var.
Dokunuşları.
Tabi şurada bizim sos tırşığımız var meşhur.
Heh. Sos tırşik.
Sos tırşık.
Jahrein'in çok sevdiği sos.
<laughs>
<laughs> Oo, neler var içerisinde bunun?
İçerisinde nasıl istiyorsan.
Söylemiyoruz. Ha, dönerin üstüne ekledik. Şimdi ne geliyor usta?
Şu anda yoğurdumuz geliyor.
Yoğurt geliyor. Güzel bir dokunuş oldu yoğurt bence. Ama gerçekten güzel oldu bu arada.
Şöyle güzel bir rokamız var.
Roka var. Roka da mı koyacağız?
Tabi. Tabi rokamız da var.
Rokaları da küçük küçük keseceğiz önce.
Tabi.
Değil mi?
Tabi.
İnce ince kestik. Roka yakışır mı? Dönere ilk defa görüyorum ben.
Yakışır.
Yakışır mı?
Benim tabi kendi Deniz Usta'nın menüsü olarak yani bu şekilde.
Yakışır diyorsan yakışır de.
Tabi.
Ha, rokayı da ekledik. Hazır mı bu şekilde? Ne kadar güncel fiyatı?
Hazır efendim. 45 milyon.
45 milyon.
Tabi.
Süpersin. Eline koluna sağlık. Ben şimdi masaya geçiyorum, tadına bakacağım. Evet, şimdi Ramazan ustamın hazırladığı şu şaheserin tadına bakma zamanına geldik. En altta pidemiz var. Üzerinde tavuğumuz, sos tırşiğimiz, yoğurdumuz ve rokamız var. Gerçekten hiç görmediğim bir karışım oldu. Çok da güzel bir görüntüsü oldu. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bismillah deyip başlayacağım. Yanında turp, limon, biber ikram ediyor. Şalgam da 7 liraymış. Şalgama ve turbumuza <laughs> limonumuzu Ramazan ustam kendi elleriyle sıkıyor sağ olsun. Eline koluna sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Ben şimdi tadına bakıyorum. Şöyle hem pidesinden hem etinden hem yoğurdundan hem rokasından aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç rokayla döner yememiştim. Gerçekten yakışmış bu arada. Yanına şalgam.
Şöyle bir tane daha yiyeyim. Heh. Güzel bir lokma oldu. Harbi yakışmış bu arada. Alıyorsun. Bir tane biberimizden yiyelim. Masada biber varsa yenir. Bu son lokmayı da sizin için yiyorum. Hatta sizin için bir lokma daha yiyeceğim ama limonlu. Limonumuzu sıktık. Sizin için ikinci lokma. Dağlıoğlu'na gelirseniz Ramazan Ustam'ı bulun. Gelin bu lezzetlerin tadına bakın. Kendinize de iyi bakın. Oldu bu iş. Görüşmek üzere.